Çok fazla da ince olmayacak, biraz etli olacak. Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada bir tutam maydanoz, bir tane soğanımız, bir tane e, biber kapyamız var. Biber kapyayı ben bu yemeğe çok yakıştırıyorum. Mutlaka kullanın. İçine iki diş de e, sarımsak doğrayacağız. Sarımsak ufaksa bunu üçe çıkartabilirsiniz. İster bunu zırhlayın, isterseniz robottan çekin. Tavuklarımız e, göğüs olacak. Tavuklar da kişi başı yüz kırk gram hesaplayın. yüz kırk gram bayağı bir büyük güzel köfteler çıkar. Çok doyurucu olur. Köftenin porsiyonunu ayarlamak tamamen size kalmış. Köfteyi keserken, hazırlarken istediğiniz ölçülerde kesebilirsiniz. Tavuğumuz hazır. Şimdi bunları e, robotta çekeceğiz. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Buradan çektik, hemen içine döküyoruz. E, ben bunu çok fazla porsiyon yapmayacağım. Sebzesini de çektik. Sebzesi içinde biraz görünür olacak. Suyuyla katıyorum. Siz isterseniz suyunu süzebilirsiniz. beş yüz gram tavuk göğsüne şöyle bir e, en az iki yemek kaşığı galeta unu katın. Galeta unu yoksa yarım ekmek robottan çekin, onu katın. Tavuk göğsü lezzetsiz olduğundan dolayı içine yarım tatlı kaşığı kimyon atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Acıyı seviyorsanız bir tatlı kaşığı pul biber. Burada kaya tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı silmede kaya tuzu atıyoruz. İçinde sarımsak da olduğundan dolayı zaten yeteri kadar da baharat kattık. Başka bir şey katmayacağız. Bir tane de yumurta kırıyoruz. Şimdi bunu yoğurma işlemine başlayacağız. Arkadaşlar biraz cıvık olsun, önemli değil. Ee, bunu yoğurduktan sonra dolaba atacağız. Dolapta bu ne yapacak? Galeta unu içinde şişme yapacak. İçindeki suyunu çekecek. Yumurtalar donacak. Köftemiz istediğimiz kıvama gelecek. Hafiften bir köftede cıvıklık olur. E, olsun, önemli değil. Fırına girdiği zaman istediğimiz gibi pişer çıkar. Yok, e, cıvık sizi rahatsız ederse, yani yumuşak olması sizi rahatsız ederse ne yaparsınız? Sebzelerin suyunu süzersiniz. Şöyle bir göstereyim. Bunun böyle yumuşak olduğuna bakmayın. Şimdi dolaba atacağız. Diğer malzemesini hazırlayana kadar bu ne yapacak? Dolapta çekecek. İstediğimiz kıvama gelecek. Tavuğumuz kendini çekerken patlıcanını ayarlayacağız. Ee, bu patlıcanları soymayacağız. Şimdi birazdan sebebini göstereceğim. Çok fazla da ince olmayacak. Biraz etli olacak.
Arkadaşlar bu yemek ne kadar patlıcanlı olursa o kadar lezzetli olur. Bir de niye soymuyoruz? Eğer biz bu patlıcanı soymuş olsak bu patlıcanları sararken ne yapar? Parçalanır, dağılır. Şu kabuk ne yapar? Patlıcanın dağılmasını, e, dağılmasını önler, yemeğimizin daha güzel çıkmasını sağlar. İslim yaparken e, özellikle patlıcanları soymayacağız. Bunu iki şekilde pişirebilirsiniz. Hatta üç şekilde bir yağda kızartabilirsiniz. Bir mühür tavasında, bir de fırında yapabilirsiniz. Ben şimdi size bugün e, fırında olanını göstereceğim. Yağda kızartmayacağız. Fırına yağlayıp atacağız. Patlıcanlarımızın kalınlığı şu şekilde olacak. Tabi bu yemeğin en lezzetli hali nasıl olur? Yağda kızartılmışından çok yağlı sevmiyorsanız benim yaptığım gibi fırında bunları kızartabilirsiniz. Patlıcanları şöyle bir dizelim. Birazdan yağlayıp çevireceğim. Fırçayla patlıcanların üzerine bir yağ süreceğiz. Sürdükten sonra öbür tarafını çevireceğiz. O tarafa da süreceğiz. Şöyle sadece dokundursanız, az bir yağ sürseniz yeterli. Sizin görmediğiniz işi yapmayın ben. Hemen şöyle e, çevirdiğimiz tarafında siyah olan yerine yapıyoruz. Bıçakla şöyle bir sıyırıyoruz. Görselliği güzel olsun diye. Görüyor musunuz? Şimdi size ben bunu göstermesem dersiniz ki usta bizimkinin bu tarafı niye siyahtı? Hemen öbür taraflarına yağlıyoruz. Patlıcanın siyah olan kısımlarının e, kabuklu tarafını soydum. İki tarafı da aynı renkte oldu. Aynı şekilde oldu. Bunu önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına atacağız. Yüzü kızardığı gibi çıkartacağız. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına atıyoruz. Ortalama otuz beş dakika. Dakikasında herhangi bir şaşma olursa onu e, videoların içerisinde söyleyeceğim. Hemen şöyle patlıcanları bir gösterelim. Tam otuz beş dakika oldu. yüz doksan derecede efsane bir görüntüsü var. Bunu çıkartıyoruz. Fırını soğutmadan hemen köftesini yapıp atacağız. Arkadaşlar e, köftemizi dolapta çektirdik. İyice soğuttuk. Yapış yapış oldu. Şöyle borcamızın dibini hafiften bir yağlıyoruz. E, kuru olduğundan dolayı yapışma yapmasın. Fırınımız hala sıcak. Elimizi şöyle hafiften bir ıslayacağız. Bundan sonra istediğimiz ölçülerde köftelerimizi ayarlayacağız. Çok fazla iri yapmayın. E, köfte daha şişme yapar içinde. Bu et gibi olmaz. Yumuşak diye en ufak bir endişeniz olmasın. Şöyle de gösterelim. Evde kaç kişi varsa ona göre ayarlayabilirsin. Çok özenmeyin. Fırına girdiği zaman hepsi aynı şekil olur.
Şöyle görselliği biraz güzel olsun, şey yapayım. Geri köfteleri şişmanlaştırayım. Şimdi sıcak fırınımıza götürüyoruz. Fırınımız sıcak, yüz seksen derecede fırına atıyoruz. Ortalama yirmi dakika. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Daha sonra sosuyla da pişireceğiz. Kapağı kapatıyoruz. Fırının kapağını açalım. Şöyle bir görün, renk cümbüşü var. Tam yirmi dakika oldu yüz seksen derecede. Lastik top gibi. Şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Köfteleri soğuttum. Hemen şöyle patlıcanları köftelere bir saracağız. Tabi bunda ne kadar patlıcan fazla o kadar lezzet demektir. Domates kapaklarını yapacağız. Biberi saplıyoruz kürdana. Ortasından bir basıyoruz köfteye kadar. Bu kürdan hem biber tutacak hem domatesi hem patlıcanları tutacak. Arkadaşlar bu tür yemeklerde her şey ölçüyle. Bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. E, domates salçası ev salçası. Hemen şöyle bir hafiften bir özleyelim. Önce suyu az atıyorum. E, salçayı dağıttıktan sonra daha e, suyu ilave edeceğim. Suyu birden ilave edersek salçayı dağıtamayız. Salçayı dağıttık. Bundan sonra bir şey yapmamıza gerek yok. üç su bardağı su ilave ettim. İçine az bir tuz atıyoruz. Az bir karabiber. Acı seviyorsanız pul biber. İki diş de sarımsak. Bunu bir daha çırpıyoruz. Şöyle kenarından suyu ilave ediyoruz. Fırınımız iki yüz derecede bizi bekliyor. Yüksek ateş atacağız. Sadece üstündeki domatesin, biberin yanmasını bekleyeceğiz. Suyunun kaynamasını bekleyeceğiz. iki yüz derece fırına atıyoruz. Fırınımız fanlı altı yüz çalışıyor. Domatesler, biberler yanana kadar. Fırının kapağını açıyoruz. Şöyle bir gösterelim. İçindeki sosu da kaynıyor, yemeğimiz de kaynıyor. Arkadaşlar yemeğimizin bir tanesini şöyle bir gösterelim. Salça sosu ile ilgili de şunu söyleyeyim. Bu ev salçası olduğundan dolayı katkılı değil. Hazır salça olsaydı, hazır salçalar katkılı, biraz yoğunlaşırdı. Bir tanesini de içini gösterelim. Genelde arkadaşlar soruyorlar.
Hemen şöyle kürdanı alalım kenara. Domatesi biberi şöyle bir açalım. Köftenin içini bir gösterelim. En ufak bir çiğlik yok. Lezzetine ben kefilim. Arkadaşlar sayfamda binin üzerinde yemektarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız, istediğiniz her türlü yemek karşınıza çıkar. En kolayından en zoruna kadar en ufak bir tereddütünüz olmasın. Tek yapmanız gereken şey tarife birebir uymak. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.